Olsun.
Amin. Nerede varsa, nerede varsa.
Bu vatan için, bu millet için, toprağımız için, bizim için, bizi korumak için orada olan
Amin.
Tek evlattı.
tüm askerlerimize Allah güç kuvvet versin. Allah başımızdan eksik etmesin hiçbirini Mürsel Hanım.
Amin. Tek evladımızdı. Asker olmak istediğinde de ne babası ne ben. Önünde durmadı. Sen tek evlatsın demedik. Sen bu vatanın evladısın dedik. Onu da vatanına <laughs> 2 sene önce emanet ettik kızım. Ah yavrum, bir de atamızdan bir laf vardı. Onu yatağının başucuna astı. Ben size ya savaşmanızı değil ölmenizi emrediyorum sözünü her gün öperdi. Onun için önemli olan vatanı ve milletiydi yavrum.
Vatan toprağına emanet ettikten sonra yüreğimiz kor gibi uçuştu.
Allah hepsinden razı olsun.
Evlat acısını içimde hissettim. Ama böyle bir olayın geleceğini tahmin etmiyordum.
Allah size sabır versin.
Allah hepimize sabır versin.
Allah Mehmet'e
Nerede ne varsa.
kabrini cennet eylesin.
Amin evladım ya.
Huzurla yatsın.
Amin.
Hakkınızı bizlere helal edin diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
O gün bugündür ağla ağla. Göz pınarlarımız kurudu artık. Perişan olduk be kızım. Perişan olduk. Şimdi bir de Sevda kızımız var.
Var.
Ona ulaşamadık ya. Artık o da bizim
Var.
O da bizim kızımız, o da bizim
evladımız sayılır.
O da nasıl güzel bir evlat.
kızımız.
Öyledir ya, öyledir.
Nasıl iyi bir çocuk.
Evladımdan tek geriye kalan, yaşayan tek parça Sevdam artık.
Umut dolu bir çocuk.
Ne kadar güzel. Aynı oğlum gibi, evladım gibi.
Hayata tutunmuş. Oğlunuzu arıyor.
Mehmet'imin Sevda'ya yazdığı son mektubu ben hala saklarım. O Mehmet'im şehit olduktan sonra bize ulaştı. Onu sayfa sayfa okudum. Harf harf öptüm. Okşadım. İnsan bir mektuptan teselli olur muymuş? Olurmuş evladım, olurmuş. Evlat gibi gördük mü mektubu? Sarıldık sarıldık öptük. Evladımız dedik. Çünkü son yazdıkları oydu ve Mehmet'im sustu. <laughs> Artık biraz huzur diyorum insanlara. Mehmet'im herkese huzur ister diye onu istiyoruz artık. Yavaş yavaş kendimize mi geliyoruz ne bilemedim ki ben. Hatta son mektubu yanımda. Arzu ederseniz okuyun.
Eğer izniniz olursa
Verin. Tabii tabii kızım, tabii olmaz mı? Okuyunca anlayacaksınız zaten ahu kızım.
açıyorum müsaadenizi.
Açın açın açın. Ah Mehmet'im.
Bu evladınız gibi böyle kelime kelime öptüğünüz.
Ya insan mektuptan.
Onu her gün sayfa sayfa okuyordu.
Dönüyorum ben okuyorum, dönüyorum babası okuyor.
O mu kızım o yoksa Sevda'nın mektubu mu?
Sevda'ya yazdım.
Bu da bize gönderdiği mektup. İkisini aynı anda göndermiş. İkisini de okuyabilirsin. Hangisinden başlamak istersen artık.
Sevgili kardeşim Sevda, senin sağlığına kavuşmana çok sevindim. İstanbul'a geldiğimde seninle görüşmek için elimden geleni yapacağım. Hem müdürler bana istersem seninle görüşebileceğimi, senin de onayın olursa buluşabileceğimizi söylediler. Ben hayatım boyunca kız çocuklarına karşı ayrı bir saygı duyuyorum. Bir kadının istediğinde her şeyi yeniden yaratabileceğini, yeni nesilleri kadınların kuracağını düşünüyorum. Senin de bu kadınlardan biri olmanı çok isterim. Şimdi sana mesleğim ve bulunduğum yer hakkında bilgi vermem doğru olmayabilir. Ama senin rahat uyumanı istiyorum. Hayatta insan hayatı ve canından daha değerli bir şey olmadığını gördüm. Allah senin yokluğunu annene ve babana göstermesin. Onlar bu acıyı yaşamasınlar. Kısmet olursa haftaya izne ayrılacağım. Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna annemlerin yanına gideceğim. Ve İstanbul'da olacağım.
Gelemedi yavrum, gelemedi, gelemedi.
Sana söz veriyorum ki geldiğim gibi seninle iletişime geçmek için her şeyi yapacağım. Kendine iyi bak. Unutma ki hayatta senden daha değerli bir şey yok.
Ya kız kardeşi gibi görürdü onu.
Müsaade ederseniz size yazdığı mektubu da okuyabilir miyim?
Oku kızım, devam et. Nasıl olsa alıştık.
Oku, anlayacaksın ne demek istediğimi. Ah yavrum. Ah kuzum.
Anneciğim ve babacığım, Sevda'ya yazdığım mektubu lütfen kuruma götürüp verin. Yaptığım ilik bağışının bir işe yaramasından dolayı inanılmaz mutluyum. Haftaya izne ayrılacağım ve yanınıza geleceğim.
Gelemedi, gelemedi.
Gelemedi yavrum. Gelemedi.
Zaten bu mektup size ulaştıktan sonra ben de yolda falan olurum herhalde. Sakın beni arama. Biliyorsun bulunduğum yerde telefon çekmiyor. Ayrıca Sevda'nın iletişim bilgilerini benim için alabiliyorsanız lütfen alın. Ben geldiğimde hızlıca kendisiyle buluşmak istiyorum. İkinizi de seviyorum.
Bu mektup bize hep 2 sene boyunca güç verdi ahu kızım. Öldükten 2 gün sonra geldi. Allah'ım nasıl sarıldık bilemezsin, nasıl kokladık, öptük. Evlat gibi geldi şuncacık mektup ya bize. Ay sağ ol, Allah razı olsun.
Yastığımın altına koyduğumda kokusu geliyor sanki.
Hiç ayrılmıyor ki yanımızda.
O kadar iyiydi yani.
Hep yanımızda gibi.
Ne istiyorum biliyor musunuz?
Ne yavrum?
Birlikte yanına gidelim onun. Daha fazla beklemesin.
Gidelim.
Gidelim kızım, gidelim.
Siz de onu evlat gibi bağrınıza basın.
O da bizim bir evladımız.
O da artık bizim bir kınalı kuzumuz.
Olur mu?
Mehmet'imden tek geriye kalan yaşayan bir tek sevdam kaldı. Başka neyimiz kaldı? Onun yanına bir de bir kız kardeş bulursak Mehmet'imizin vasiyetini de yerine getirmiş oluruz.
Gidelim mi yanına Nurten Hanım?
Hemen gidelim. Gidelim de bir sarılalım.
Neden olmasın kızım, gidelim.
<laughs> Kusura bakmayın, sizi de üzdük. Ağlattım seni.
Teşekkür ederim. Ne kusur.
Ne yaptık ki kızım?
Kızım buralara geldiğin için sağ olasın. Gidelim kızım.
Siz geldiğiniz için siz sağ olun.
Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun. Gelin şöyle. Sevdacığım.
Ahu abla, Mehmet abim nerede?
Mehmet abin nerede? Bak Mehmet abinin kahramanının.
Mehmet abim nerede?
Mehmet abin şehit oldu. Sen artık ondan yaşayan tek şeysin bizim için. Onu kaybettik 2 yıl önce. Ne diyorsunuz? Yavrum. Sen artık Mehmet'imden geriye kalan ve yaşayan tek şeysin kuzum.
Kızım, mektuplarına cevap veremedik.
Gelin oturun birazcık.
Kusura bakmayın, size de haber veremedik ama elimiz gitmedi.
Gel. İyi misin? Hayat. Hı?
Sevdacığım, hayat böyle işte.
Kusura bakma, mektuplarını gördük ama sana dönemedik kızım. Elimiz ayağımız tutmadı. Ne edeceğimizi bilemedik. Gerçeklerle yüzleşmek bayağı bir zamanımızı aldı.
Bundan sonra sen bizim evladımızsın kızım.
Kendi evladımız gibi seveceğiz. Sen Mehmet'imden geriye kalan tek şeysin.
Mehmet abi beni yeniden hayata bağladı. Onun sayesinde kötü günlerimi unuttum.
Seni sağlıklı gördük ya kızım. Bu bize yeter annem. Sen artık bizim evladımızsın. Kusura bakmayın Gülseren Hanım. O da bizim bir evladımız artık. Siz de bizim bir kızımız sayılırsınız. Kaybettik Mehmet'imi.
Sizleri birbirinize emanet ediyorum.
Allah razı olsun kızım. Sizleri de çok üzdük, ağlattık bugün ama.
Sağ ol kızım. Ayağına sağlık, ayağına sağlık.
Bir şey olursa, herhangi bir şeye ihtiyacın olursa gel kızım, oldu mu? Sen bundan sonra bizim evladımızsın. Kendine iyi bakacağım bundan sonra.
Bizlere kanlarını ve canlarını bağışlayan tüm şehitlerimize saygı ve minnetle. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Sakın unutmayın. Hayatta her zaman bir şansınız daha var. Bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.